Sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte fırında makarna yapacağız. Şimdi dilerseniz tarife geçelim. Bu tarifimiz dört kişilik olacak arkadaşlar. O yüzden yarım paket makarna kullanacağız. Dilediğiniz çeşit makarna ile yapabilirsiniz. Benim elimde şu anda bu makarna vardı. Bim'den almıştım. Bunun yarım paketini kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarısını tencereme aldım. Kaynamakta olan suyuma makarnalarımı ilave ettim. Yarım paket makarnayı. Şimdi tuzunu ilave ediyoruz arkadaşlar. Makarna suyu biliyorsunuz ki bir tık daha tuzlu olur. Deniz suyu tadında böyle biraz tuzlu olması gerekiyor. Göz kararı ekledim ben. Biraz da sıvı yağ ekliyoruz yapışmaması için. Şimdi karıştıralım biraz. Çünkü yapışmasın. Ara ara karıştıracağız. on on iki dakika kadar kaynatacağız arkadaşlar. Makarnalarımızı pişireceğiz. Eğer suyu yeterli gelmez ise üzerine biraz daha ekleme yapabiliriz. Arkadaşlar bir yandan da beşamel sosumuza başladık. Burada bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Sıvı ayçiçek yağımız var arkadaşlar. Onları eritiyoruz. Evet, bir yandan unumuzu da ilave edelim tereyağı çabuk yanacağı için. iki yemek kaşığı da unumuz var arkadaşlar. Unumuzu kavuracağız güzelce. Ocağımızın altını da kısığa aldık ki direkt yanmasın. Ağır ağır kavrulsun arkadaşlar. Elinizde tereyağı yoksa yerine margarin de kullanabilirsiniz. Yani paket yağ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir buçuk yemek kaşığı olacak şekilde yine. Unumuzu kokusu çıkana kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Sürekli karıştırıyoruz yanmaması için.
iki su bardağı dolusu sütümüz var beşamel sosumuz için. Ocağımızın altını en kısa aldık arkadaşlar. Tel bir çırpıcı yardımı ile sütümüzü ilave ediyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Bir yandan hızlı hızlı karıştırıyoruz topaklanmaması için. Şimdi tuzumuzu da ilave edelim. Bu kadar tuz, yani bir çay kaşığından biraz fazla olacak şekilde tuzumuzu da ilave ettik arkadaşlar. Tekrar tadına bakarız sosumuzun. Gerek olursa yine ilave ederiz. Bir çimdik karabiber arkadaşlar, şu şekilde. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Altını açalım ocağımızın artık. Makarnamız da gayet güzel pişmiş arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum. Ve süzüyorum makarnayı da. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Kıvam almaya da başladı. bir iki dakika kaynatıp daha sonra kapatıyoruz. Tuzu da gayet yerindeydi. Bir çay kaşığından bir tık fazla olacak şekilde tuz ilave edebilirsiniz sizler de arkadaşlar beşamel sosunuz için. Kıvamı bu şekilde. Artık altını kapatabiliriz arkadaşlar. Makarnamı süzdüm. Tekrar tencereme aldım farklı bir kabı kirletmemek adına. Ve üzerine beşamel sosumuzu alacağım. Makarnamızı ve beşamel sosumuzu güzelce karıştıralım arkadaşlar. Fırın kabımıza makarna harcımızı dökebiliriz arkadaşlar. Bu orta boy bir fırın kabı. Kek yaparken kullandığımız o büyük kaplardan değil. Yani biraz daha küçük, onların küçüğü. Çok güzel bol soslu bir makarna oldu arkadaşlar.
Şimdi makarnamızın üzerini güzelce düzeltiyoruz. Şimdi üzerine kaşar peynirimizi rendeleyeceğiz. Ben de böyle bir aparat vardı. Bununla deneyeceğim bakalım nasıl oluyor. Rahat olursa eğer öyle devam edeceğim. Unutmuşum. Şu şekilde üzerine kaşar peynirini rendeliyorum. Bunun için net bir ölçü vermiyorum arkadaşlar. Bu zevkinize bağlı. Hani ne kadar bol istiyorsanız koyabilirsiniz. Ama çok çok fazla da kaşar peynir koyarsanız bu kez daha yağlı olacaktır. Çünkü kaşar peynir biliyorsunuz ki sütten yapılıyor ve yağlı bir ürün. Şöyle ben kaşarı güzelce rendeliyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaşar peynirini güzelce üzerini kapatacak şekilde rendeledim. Şimdi iki yüz derecede ısıttığım fırınıma göndereceğim. Bu da o kek yaptığımız borcam bu. Ve bayağı büyük yani. Fırınımıza koyuyoruz arkadaşlar. Üst tarafına koyuyorum. Daha çabuk kızarsın diye. Zaten pişik ürün, üstü kızaracak. Üstü kızarınca alıyoruz. Arkadaşlar ben makarna dilimlerimi biraz büyük tuttum. Dilerseniz siz daha küçük dilimleyerek altı kişilik beşamel soslu fırında makarna yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu güzel videoların devamı için kanalıma abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.